Selam arkadaşlar, Hepsibirarada kanalına hoş geldiniz. Ben Soner. Evet, yeni bir PlayStation üç rehber videosuyla daha beraberiz. Bu videodaki konumuz arkadaşlar şu hata kodu. Onu hemen gösterelim size. Herhangi bir yerde bunu alabilirsiniz. Hem kurarken ya da işte bir uygulamanın içinden bir şey indirirken, bir mağazadan oyun indirirken falan bu hatayı alabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bir install hem yaparken şöyle kur yapıyoruz. Bakın şu hatayı aldığınızda seksen yetmiş bir sıfır A sıfır altı hatasını aldığınızda bunun çözümü nedir? Ona bakacağız arkadaşlar. Bunu bu arada şeyde de alabilirsiniz. Örnek veriyorum ki internetten bir dosya indiriyorsunuz Mediafire'dan. Oradan da bu hatayı alırsanız onun da çözümünü göstereceğim size. Şimdi ilk çözümü şu. Çok basit çözüm aslında. Şöyle arkadaşlar sol tarafa geliyorsunuz. İlk önce yukarı doğru gelin. Tarih ve saat ayarlarını arkadaşlar bakın. Bunu düzeltmeniz gerekiyor. İnternet üzerinden düzeltirseniz direkt otomatik o saat neyse tam o anki saate ayarlıyor. Evet, şu anda bunu yaptığınızda o hatayı almayacaksınız. Diyelim ki bu hatayı e, tarih ve saat ayarını düzeltmenize rağmen yine bu hatayı alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapacaksınız. A ayarlarına arkadaşlar geleceksiniz. Aşağı doğru gelin. İnternet bağlantısı ayarları var. Burayı yapıyorsunuz. Bekleyeceğiz. Özel olanı basacaksınız. İşte hangi kablolu kablosu ne varsa siz de o şekilde devam edebilirsiniz tabii ki. Ben de kablosuz şu şekilde, şifre zaten hazırdı. Geçiyorum. I P adresi arkadaşlar otomatik alabilir. Burayı da alabilir. Burada arkadaşlar D N S ayarlarını manuel yapıyorsunuz. Şu üst tarafı dört tane sekiz yapın. Zaten Google'un D N S'si bu. Çok çoğu yerde var. Başka bir D N S de yapabilirsiniz. Genelde o çalışıyor ama. Üst tarafı arkadaşlar komple sekiz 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 yapıyorsunuz. Alt tarafı da sekiz sekiz dört yapıp daha sonradan ileri yapıp ayarları arkadaşlar kaydediyorsunuz. Ve şimdi deneyelim bakalım o hatayı artık hala alacak mıyız? Basalım. Bakın göreceğiniz gibi hatayı almıyoruz. Tabii ki bunu iptal ediyorum. Zaten ben de hem kurulu olduğu için yapmama gerek yok. Diyelim ki internet tarayıcısında onu, e, hatayı aldığınızda nasıl düzelteceksiniz? Onu da şöyle basit bir şekilde göstereyim. Evet, şimdi bu siteye normal girdik gördüğünüz gibi. Diyelim ki buradan bir dosya indirseydik veya da Mediafire'dan bir dosya indirdiniz arkadaşlar. Bakın şurada H T T P yazıyor gördüğünüz gibi değil mi? Eğer burada arada şu S harfi olursa, bu S harfi olduğunda yani H T T P S olduğunda da bu hatayı almanıza neden olabiliyor. S harfini görürseniz şu şekilde kareyle silersiniz bunu. Ondan sonra arkadaşlar sayfaya direkt şu sağ taraftan aşağı taraftan start'a basarak girebilirsiniz. Dediğim gibi S harfini siliyorsunuz. H T T P yazıp e, girdiğinizde o hatayı da arkadaşlar almamış oluyorsunuz. Evet, bu da böyle bir e, küçük bir bilgilendirme videosu olsun arkadaşlar. Bazı yerlerde bu hatayı alabilirsiniz. Beni biraz sinir etmişti. Şöyle bir şey arkadaşlar var. İlk başta gösterdim, hatırlarsınız şurada tarih ayarlarını internet üzerinden güncelledik ya. Bu hatayı sürekli diyelim ki PlayStation üçünüzü prizden çıkardığınızda tekrar taktığınızda yapıyorsa bilin ki PlayStation üçünüzün arkadaşlar BIOS'u artık ölmek üzeredir. Hatta ölmüş olabilir. Onun için yine bir e, BIOS pili taktırmanız gerekebilir. Konsolcuya yaptırabilirsiniz. Zaten daha önce dediğim gibi İstanbul içinde Ümraniye konsolu e, tercih edebilirsiniz bu konuda. İl dışındaysanız arkadaşlar iyi bir konsolcuyu tercih edin derim size. Evet, hatalarımızın çözümleri bu şekildeydi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.